Yeter ettin ha! Yeter ettiniz ha!
Teyze sigara 15 lira olmuş. <laughs> Aynen. Sigaraya zam gelmiş.
Şimdi?
Aynen. Yerdeki para 15 lira.
Ne bugün yarın?
Yarın.
Bış.
Ha. 15.
Bir öyle deme.
Elə xoş.
Sokak hayvanları hakkında ne düşünüyorsun abi?
Onların gece çıkanları, ürenleri harici gece dehşet. Onlar da karşıda sahabenin kabrinde ürerler. Onları da herkes görür mü görmez mi bilmem.
Evet. Doğru. Aynen de öyle.
Uç! Ağır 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 ağır. Oh! Amir! Ağır!
2, 4, 2, 4.
Kenetlenmişsin kalbime. İlmek ilmek işlenmiş gibisin hasretinle yüreğime. Nereye böyle? Bileyim söyle.
Aman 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 kim geliyor? Kral geliyor. Kraliçe geliyor.
Burası açık. Bugün yasak var efendim.
Kardeşim çay dışarı veriyorlar. Al, al git diyorlar. Yani şimdi biraz şey vardı, bir cenazemiz vardı. 3-5 kişi birleşmiş burada. Yanlış anlaşılmasın. Tamam mı güzel kardeşim?
İçeride birkaç kişi var.
Evet. Lan siz ne arıyorsunuz? Çıkın hadi.
Böyle vurdu ve bu. Sebastian Hoeneß görüntüde Hoffenheim
Ben istemiyorum diye karşılaşmıyoruz ha. Kaç size şehir bana bakan diye yani. Tek değil yani ha.
Ne diyecektim ha, unuttum ya. Dur. Dur dilimin ucuna gelsene söyleyeyim. Neydi ya?
Polis etrafa sarıldı. Ellerini başının üstüne koy ve diz çök. Biz sadece Allah'ın önünde diz çökeriz.
Abi yetmedi 5 tane yerim lan.
İki tane getireyim yen mi?
Tabii lan getir git getir.
Sen sus.
Git getir hadi git getir.
Yen mi?
Daha acı turşuyu bitirmiş çocuğum lan ben.
Haydi bakalım.
Hadi lan git getir.
Evet. Haydi.
Yanıyor lan.
NDIA, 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 NDIA.
Не корона, бро. Не, не корона, бро. Точно не корона, бро. Не, не. Не корона, бро. Не, не корона, бро. Точно не корона, бро. Не.
Не корона, не корона, не корона, не корона.
Babacığım.
Kızım. Allah belanı. Kızım.
Sümüklü kızım. Gelin oldu baba.
Şükürler olsun, şükürler olsun. Öldürmeden gönderdik. Allah şükürler olsun.
<laughs> Baba ağlama ya. Benim 60 TL ya.
Ağlamıyorum. Mutluyum, ağlamıyorum. İyiyim, iyiyim, mutluyum.
Bir kahve diye dolaşan kız gelin oluyor baba.
İyi, iyi, kurtulduk.
Kime naz yapacağım?
Kocana yap artık. Daha bir yeter artık, bıktık.
Kimse
İşte yıkama. Gölgede yıka kardeş. Yıkamacı Bey! Şahin mi bu la? Önden açacaksın oğlum. Lan ne yapıyorsun ya? Antene tutma, antene tutma. Köpük gene bitecek. Hiç. <laughs> Araba. Lan ne vuruyorsun? Lan. Çok yaklaştırma, çok yaklaştırma. Altlar, altlar kardeş, altlar. Ha, biraz eğil ya, belim mi kırık ya? BMW'yi fırçayla yıkıyor, golfü süngerle yıkıyor.
Ah imdat! Gelin oğlum beni kurtarın şundan ya.
Ah imdat ne la? <laughs> Süpürge senden uzun la.
Nasıl bir araba lan? Ya gitsene kardeşim sen ya.
O elindeki ne la? Aynı zenci şey gibi. Arabanın içinde nefes alma lan. Ne soluyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum sen orada? Antenle oynama kafasıyla. Rüstem aynı su tesisatçıları gibisin la. Sen Şireyen amcası mısın? Oğlum mazot faturasını da aldın lan. KDV çıkacak oğlum bu ay. Ağzını yaklaştırma ağzını, ruh hastası. Teybi kapat, akü biter de. Kurcalama abi.
Baklava akü baklava.
Ne yap?
Bir dakikanız kaldı.
Son bir dakikanız kaldı.
Evet, son 5 dakika.
Son bir dakika.
Son bir dakikanız.
Son bir dakikanız.
Bir dakikanız var.
Bir dakikanız kaldı.
Abi bak şimdi bak. Bu elim burada. Şu gördüğün para havaya atacağım. Para havada kaybolacak tabii. Para tak burada çıkacak. Burada yakalayacağım parayı. Sihirbazı. Buraya dikkat et bak. Para tak burada. Bak şimdi.
Ben Ahmet. Bugün pek neşeli değilim. Bir video sizlere bir şey diyeceğim. Bir arkadaşımın dediği bir şey diyeceğim. Ekrana sokan kişi adı. Tövbe yarabbi. Böyle ad konulmaz bir. Bana bir laf sokmaya çalışmış bu arkadaş. Mal olmanın 5 yolu adlı video ne zaman gelecek? Başarınızın sırrını ne zaman açıklayacaksın? Dıt veledi. O dıt cümlesini söylerdim de burada aile var. Senin bana böyle demen haksızlık. Yanlış yere bakıyormuşum. Senin bana böyle demen haksızlık.
Tamam oğlum, tamam oğlum, tamam oğlum. Tamam oğlum, tamam. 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 Bro kalbim durdu, getir şunu, kalbim durdu. Bro tamam, tamam oğlum, tamam oğlum, tamam, tamam. Tamam oğlum, tamam. Tamam oğlum, tamam, tamam. Tamam ben sana en iyisini getireceğim. Söz erkek doğru. Bro çek şunu, kalbim durdu. Tamam, tamam. Tamam.
O tarafa doğru git, o tarafa. Git, git. Bro git. Öyle yapma, daha çok sinirlenir.
Ah. Ah, tamam oğlum, tamam gel. Tamam. Bro çek şunu.
Bu radyasyona karşıyız bakın. Burada valimize sesleniyoruz. Burada çoluk çocuk gördüğümüz gibi hepsi hasta durumda. Bu radyasyon yapılırsa mahalle zarara uğruyor. Niye birbirimizi kıralım? Niye insanların kalbini kıralım? Niye durumlu olmadıkça niye böyle yapalım? Hep burada valimize sesleniyoruz. Lütfen kimseyi, güçsüz olanları ezmeyin. Paranız var, şirketiniz var, hepsi yerin dibine basın. Burada insan hayatında önemli mi kardeş? Bu radyasyon burada yapılmasa, gitse başka yerde yapılsa olmaz mı? Dağda. Mesela gitsin dağda yapsın. Yani bizim mahalle gelmesin. Evet. Biz çocuklar olarak geleceğimizi garanti altına almak istiyoruz. Bunlar hepimizi zehirler.
Evet. Hepimiz öyle. Bugün komşumuzun evine dikildi, yarın bizimkimize dikilir kardeş.
Göstereceğim. Beni sıkılmadan, küfür etmeden izlerseniz çok memnun olurum. Başlıyorum. Antonio Banderas çevir oğlum.
Sen de hemen Kemal deyip
Ben korkmam. Ben korkmam. Kemal, Kemal. Kemal.
Oğlum bir şey değil.
Kemal. Kemal. Kemal komiser Kemal ne olur. Azıcık hatırım varsa Kemal korkuyor. Ellerim gidiyor. Ellerim gidiyor Kemal. Kemal ne olur. Kemal ellerim gidiyor Kemal. Ananı sırtına Kemal ellerim gitti Kemal.
Bıraktım bıraktım.
E ben hala dönüyorum.
Yeter ki alkışları esirgemeyin. Şimdi ısırma hareketleri yapıyor. Konsantre oluyor. Alkış çapık çapık çapık. Hadi başkan ve gençlik. Hareketlere bakar mıyız? Aslan Gazi'nin oğlu. Evet.